Herkese merhaba. Bugün öfkeden bahsetmek istiyorum. Öfkenin 4 bileşeni var. Bunlardan birincisi değersizlik duygusu, ikincisi korku, üçüncüsü anlaşılamamak, dördüncüsü ise kendini ifade edemediğini düşünmek. Bu dört bileşen bir araya geldiğinde içimizde sanki bir volkanın patlaması gibi hisler uyandırır ve dışarıya doğru aktığında hem kendimizi hem başkalarını yakar. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu düzeltmenin en sondakiyle başlayacağız. Bir kere bol bol kitap okuyacağız. Kendimizi daha doğru ifade edebilmek için. Kendimizi doğru ifade etmeye başladığımızda anlaşılabildiğimizi, daha doğrusu kendimizi, bizi anlayan insanlar olacak çevremizde. Daha sonra korkularımızı neden kaynaklandığını öğrendiğimizde onların üzerlerine giderek niçin böyle oldu noktasına bir bakacağız. Daha sonra da yapacağımız işlem kendimizin biricik ve tek olduğunu bilmek. Biricik ve tekiz her birimiz, her varlık. O yüzden de bunu kendimize ifade ettiğimizde pek çok şey değişecek hayatımızda. Sadece bizim hayatımızda değil, pek çok çevremizdeki insanlarda. Öfke geldiğinde peki ne yapacağız derseniz hemen kendinizi yalnız bir yere, bir odanıza ya da başka bir yere, yalnız kalabileceğiniz bir yere gidin ve orada bir yastık bulun ya da ona benzer bir şey. Hani neden öfkelendiğinizi, kendinizi neden değersiz hissettiğinizi, neden korktuğunuzu, neden anlaşılamadığınızı, neden ifade edemediğinizi bağıra çağıra anlatın ki içerideki o volkan dışarıya çıksın ve ne sizi ne başkalarını yaksın. Sonra çözüm yolları otomatik olarak gelecektir. Böyle küçük küçük videolar çekerek bilgilendirmeye çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Öfkesiz, sakin, güzel günler diliyorum hepinize. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.